Berrak Tüzünataç bir mekanda arkadaşıyla yemek yedi. Çıkışta görüntülüyoruz güzel oyuncuyu.
Normal arkadaş mı yoksa hayırlı olsun diyelim mi?
Normal arkadaşım. Ah, hayırlı olsun bir demeyin ya 2 dakika. Yok, normal arkadaşım.
Stand-up gösterilere başlıyor Berrak Tüzünataç. Yani o artık bir komedyen.
Bakalım inşallah altından kalkacağız. Eşim dostum arasında matrak görünen biriyim. Genelde basına karşı daha gardlı olduğum için belki size pek yansımıyor bu ama aslında Bengi Apak'ın başıma açtığı bir iş. Onunla da çalışıyoruz.
Onlar da aynı şekilde yapıyorlar, evet.
Aynen. Aynen onun başıma açtığı iş derken onun çok cesaretlendirdiği bir konu oldu. Zaten Sarp'la Bengi'ye böyle bir MC'lik, yani böyle bir ara açılış komedyenliği yapacağım gibi ilk başta.
Son dönemde farklı bir Berrak Tüzünataç profili çiziyor. Nedeni artık 39 yaşına gelmesi.
39 yaşına geldim. Hayatta başka şeyleri önemsiyorum. Yani ne yapabiliyorsam bu ömrüm boyunca, neye kapasitem varsa, ne de bir katkı sağlayabiliyorsam kendime de yani denemek istiyorum, en azından yapmak istiyorum.
Yaş size ne kattı diyelim?
40 yılı devirmek üzere olan Berrak Tüzünataç artık daha zeki hissediyor.
Yani biraz zeka kattı diyebiliriz. <laughs> Açıkçası biraz kafayı daha çok kullanmayı kattı.
Pişmanlık.
Pişmanlıklara gelince yaşadıklarından pişman olmadığını söylüyor güzel oyuncu.
Yani pişman olmak yerine zorlukları iyi kiye çevirmek. Ben sanki elimden geldiğince onu becermek için uğraşıyorum en azından.